Evet, Ferrari gitti. Plakasını bile görmedim. Aslında gördüm. A B, A B Y. Çok güzeldi. Evet, spor otomobillerde ayrı bir güzel oluyor. Yeni bir yol sohbetleri videomuzla karşınızdayız. Yine yoğun bir gün. O iş bu iş. Sonra bir de trafiği çektik. Tam oldu. Evet, sorumuz şu. Hmm, Tesla Model Y ne kadar iyi? Bunu konuşalım. Ya motoruna hiçbir şey demiyorum. Yani cidden hmm, mesafe de çok iyi. Arkadan çekişliği saymadım. Arkadan çekişliği saymazsak eğer dual motor bildiğiniz gibi e, biri long range beş nokta iki saniyede sıfır yüzü var. beş yüz altmış kilometre gidiyor. Aa, performans ise e, üç nokta yedi saniye sıfır yüzü, inanılmaz bir değer. Yani ben hiç unutmuyorum. Hmm, bin dokuz yüz doksan dokuz yılındaydı. Ee, İlk işte üniversiteye başlamıştı. Zibidi bir arkadaş vardı. Onun da böyle e, tanıdık bir arkadaşı vardı. İşte babası Fransa'da disco, gece kulübü falan işletiyordu. Çocuk geldi. doksan sekiz model M üç. O zamana kadar ben yani M'in kıyısından geçmek tutun. Yani bizde en büyük araba, bizim için en lüks araba. Yani o zamanki şartlarla o uzay kasa Opel Vectra'ydı. Çok güzel bir kasaydı cidden, böyle gri, belki bilirsiniz, böyle yumuşak geçişleri olan. Ee, o eski kütlerden sonra Toyota Corolla'ydı. Ee, eski tip. Bu X L, G L I diye hani belki şeylerini hatırlarsınız. Ondan sonra M üçe bindim. Ee, zaten subwoofer vardı, ba şeyi, bagajı, ama beş bin mark vermişti o zaman, o zamanki parasıyla. İnanılmaz bir müzik sistemi vardı. Ya bir müzik sistemi sonuna kadar açarsınız da hani kulağı nasıl rahatsız etmez, onda görmüştüm. Onda mesela hızlanmanın ne olduğunu anlamıştım. Onun beş nokta altı saniyede. Yani şu an hani doksan sekiz model, sonraki M üçlerde de belli bir orana geldi beş saniye ama son yenilerde ancak, e, daha düşük sayı, e, şeyler var. Siz bu doksan sekiz hatta bir yanlamıştı böyle. Arkadan çekişli olduğu için demiştik dur <laughs> yani yaşamak istiyoruz, sakin ol adamım demiştik. Yani oralarda görmüştüm. Hani beş nokta altı saniye bile inanılmaz bir rakam. Yani sen bunu normal long range beş yüz altmış kilometreli bir aile otomobilinde sağlıyorsun. Yani cidden teknolojinin geldiği yerler muazzam. Ama ve lakin yani işte teknoloji üreticisi mi, otomobil üreticisi mi? Burada biraz ayrışıyor. Yani biraz detaylara bakınca e, detaylardaki sorunlarda kayboluyorsunuz. Yani bu inşallah yeni Model e, üçte böyle olmaz ama Model yedi çok garip. Yani hani beni en çok şaşırtan şeylerden biri, yani yağmur yağıyor. Yağan yağmur e, ön taraftaki e, sileceklerin altından iç tarafa nüfuz ediyor ve içeride içe, iç e, bölgenin e, ıslanmasına sebep oluyor. Yani çok ya komik şeyler yani e, işçilik anlamında işte temel sıkıntılar var. Yani baktığın zaman fonksiyonel anlamda söylemiyorum. Çünkü fonksiyonel anlam yani işte e, dikiz aynasını işte yanlardan ayarlasaydımlar. E, efendime söyleyeyim e, işte her şeyi tek bir monitörden yapmasaydılar. Biraz e, bu şeye karşı, yani Tesla'nın duruşuna karşı bir şey. Tesla'nın da bunu değiştireceğini asla düşünmüyorum. Netekim herkes Model üçte e, ortada küçük bir e, kilometre sayı, yani bir konsolu beklerken hani en azından e, koymadılar. Hala e, işte çok büyük bir tablet e, büyüklüğünde, mega tablet büyüklüğünde bir ekran üstünden her şeyi tek bir yerden yapmayı fonksiyon olarak e, seçiyorlar. E, onda da devam edeceğini düşünüyorum. Yani sadelikten yana e, kullanacağını düşünüyorum. Ama çok geliştiriyorlar. Cidden şimdi yeni Model üçlerde altı yüz yirmi dokuz kilometre ile altı yüz altmış kilometre arasında bir menzil e, farkı var. Yani inanılmaz değerler. Ama yani şeyleri hiç düşünemiyorum. Tabii bir de şey farkı var. Yani şimdi Model Y diyoruz. Model üçlerde daha, zaten eski Model üçlerde daha çok sorun vardı. Model X, e, Model S e, biraz ayrı dünya. Çünkü Model S'e ben bindim. Ee, biz Hollanda'ya gitmiştik. Arkadaşlar e, işte sizi alacağız demiş havalimanından. Eşine şirket aracı ne vermişler tahmin edin. Model S vermişler. Bizi aldılar işte Model S'te. P seksen beşti sanırsam. Ee, muazzam bir şeydi. Yani ben şok olmuştum. İlk kez e, <laughs> yani bir Tesla ve Model S yani e, gördüm. Onunla beraber e, çok ilginç bir deneyim olmuştu benim için. Vay demiştim. Ya cidden biraz Model S, Model X biraz daha üst düzey diyebilirim. Ha tabii onlarda da e, Jenerik sorunlar vardır ama zamanla düzeleceğini düşünüyorum. Ama ya böyle ufak tefek sorunların olması da ilginç yani. Hani, e, ya çok basit ya. Şu arkadaki bagajlığın üstündeki o şeyi bile, artık ismini bile zikretmeye gerek yok diyorum. Yani saçma sapan bir şey yani. Abi normal arabalardaki gibi roller koyun yani or- oraya. Yani sonra kapatın. Çok basit bir şey yani, değil mi? Çok zor bir şey değil aslında. Yani böyle abidik gubidik şeyler çıkıyor. Ve hani birkaç kişi de gördüm. İşte yedek parça olmaması, bir tampon vuruğuna, işte arka tampon eziğine karşın iki aylar, iki buçuk aylar bekleme süreleri çok büyük bir sorun. Yani Tesla'nın dediği neydi? Mayıs'ta ben servis ağını yaygınlaştıracağım ve ayrıca yetmedi. Ne yapacağım? Marketplace açacağım ve burada işte Tesla'nın parçalarını, işte e, tesisatlarını size sağlıyor olacağım. Çünkü gelen işte bardaklık yerine bardak koysanız bardak durmuyor. Ekstra bardaklık alıyorsunuz. Ee, çok bir derin şey yapmışlar, saklama alanı, ama efektif kullanmanız için içine ayrı bir iki katlı şey kullanmanız lazım. Ya böyle ufak tefek ama böyle e, ya da gelen default'ta gelen paspaslar kayıyor, kullanışlı değil tarzı böyle böyle şeyler var. Onları alacak bir aslında şey yapılacaklardı, yedek parça. Aa, o da yok. E, şey yok, supercharger yayacağız dediler. Kaç tane var? Aa, sanmıyorum fazla olduğunu. En son e, sayıları azdı. Hani bununla ilgili de çok yüksek sayıya ulaşacağız demişlerdi. Aslında baktığın zaman çok o, yani hani B D D K tarafında ya da hükümet tarafında buna e, bir yokuş olduğunu düşünmüyorum. Çünkü o kadar çok farklı firma var ki yani artık e, elektrikli e, şarj istasyonu, yani e, şarj istasyonu açan, e, buna yani yaygınlaştırmaya çalışan niye Tesla yapamasın? Yani biraz geciken bir süreç var. E, İnşallah toparlarlar e, ama ya Model üçün Türkiye'ye gelmesi gerekiyor. Ee, bilmiyorum, Berlin'de üretilirse gelir ama Berlin'de üretilmezse gelmesi zor. Biraz model ağını yaygınlaştırmaları lazım. Göreceğiz bakalım B Y D ile nasıl kapışacaklar. Ee, onu da göreceğiz. Bakın önümde Togg gidiyor bir tane.
Hayır, şey ilginç mesela, yıllardır yani onuncu senesinin, yani ne on sene, çok daha fazlasını aslında ama Model Y'de tabii daha kısa sürelerden bahsediyoruz ama ya Model e, Y'deki ufak tefek sorunların belki yarısından fazlası Togg'da yok yani. Togg yeni üretilmiş e, bir yani yerli aracımız ama onlar onda ben daha mesela daha fazla olmasını bekliyordum. Ama ve lakin yok yani. Biraz şey yani teknolojik araç mı, otomobil üreticisi mi bir karar vermeleri lazım ve ya bunu da hallederiz, geçeriz bırakmaları gerekiyor. Böyle olursa çok daha sorunsuz, çok daha güzel e, araçlar e, bizi ve kullanıcıları bekliyor olur. Şimdilik e, bu sohbetten de bu kadar. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.